Dünyanın en nadir kedi ırklarından biri olan mavi göz, belki de dünyanın en sevimli kedisi de olabilir. Başka hiçbir kedi ırkında göremeyeceğiniz mavilikte bir çift göze sahip olan mavi göz, herhangi bir kedi severin bile hayran kalacağı şirinlikte canlıdır. Parlak simsiyah tüylerle kaplı ufacık kafasında parıldayan gözleri insanı kendine hayran bırakıyor. Mavi göz oldukça nadir bir kedi ırkıdır. Açıkçası ona sahiplenmek de biraz zordur. Onu yetiştirenler yalnızca profesyonel yetiştiriciler olmakla birlikte dünyada sayılı bir nüfusa sahiptir. Mavi göz kedisine sahip olan kişilerin bu cinsin son derece sevimli, sevecen, sahibine karşı sadık, tut getir tarzı oyunlarda adeptli olabilecek ve kendisine verilen komutları algılayacak kadar akıllı ve hepsinden de önemlisi güzel ve muhteşem gözleriyle eşsiz bir kedidir. Doğası gereği hareketli bir yapıya sahiptir ve gün boyunca yorulmak bilmeden hem kendi kendine hem de sahibiyle oyunlar oynar. Ana vatanı Tayland'da beyaz mücevher anlamına gelen Kameni, saf beyaz kürklü, iki farklı parlak göz rengiyle kedi ırkları arasında popüler ve bir o kadar da ilgi çekici bir kedidir. İnsan müdahalesi olmadan tamamen doğal seçilim yoluyla gelişmiş bir ırktır. Zarif ve atletik bir vücuda sahip orta boy kedidir. Saf beyaz kürkü ve mücevher parlaklığında gözleri vardır. Kameni her ne kadar çarpıcı görünümüyle dikkat çekiyor olsa da oyuncu kişiliği, zekası ve ailesiyle olan bağlılığı da çok özel bir kedidir. İlk olarak belirtmemiz gereken onun inanılmaz derecede sosyal bir kedi olduğudur. Her aktivitenin bir parçası olmak ve bulunduğu ortamdaki insan dostlarının günlük yaşantısında ben de buradayım mesajını vermek için sürekli göz önünde bulunmak ister. İyi huylu evcil köpekler ve çocuklarla çok çok iyi geçinebilirler. Özellikle kendisiyle ilgilenen kişiye karşı ayrı bir yakınlık duyar. Ona kendini sevdirir, sevgisini çeşitli melodik sesler çıkararak belli eder. Karşınızda dünya genelindeki tüm kedi ırkları arasında popülaritesi her geçen yıl artmaya devam eden ırklardan birisi var. Karakulak ve Chausie ırkları arasında melez bir cins kedi olan Highlander kedisi, kendine özgü egzotik görünümlü ve şahane kişilik özellikleri, güçlü duruşuyla pek çok kedi severlerin dikkatini çekmektedir. Highlander nispeten nadir bir cins kedidir. Onu diğer pek çok ırktan ayrı tutan şüphesiz kıvrık kulakları ve kısa kuyruğudur. Evet, Highlander kedisine bakıldığında kulaklarının sanki katlı olduğu görülür. Bununla beraber tıpkı Japon Bobtail'in kuyruğu gibi kısa, pompon kuyruk yapısına sahiptir. Ancak eminiz onu daha özel kılan ve hemen herkesi cezbeden parlak kişilik yapısıdır. Highlander tam anlamıyla ideal bir evcil kedi cinsidir. Müthiş bir enerjiye sahip, oyunsever, arkadaş canlısı, zeki ve meraklıdır. Bir evcil kedide aranılan hemen her kişilik özelliğine sahiptir.